Dal kırılmış ağaçtan, yaprak döker içimdeki sonbahar. Adını heceleyemiyorum, unuttum seni ben. Unuttum seni ben. Her gün gibi bu gece de dolunay, hayalinle baş başa yaşıyorum, doğmuyor ay. Ne güzel insanlardık. Beraber gülerdik, düşmezdi gözlerimizden bir damla yaş. Yaşamla ölüm arasında gelgitlerdeyiz artık. Bir yanımız ölü, bir yanımız diri. Anlamak istiyorum sizi. Ne kadar acı verseniz de yitiriyorum benliğimi. Anlamak istiyorum sizi. Ne kadar acı verseniz de yitiriyorum benliğimi. Yitiriyorum benliğimi. Ben kimdim, ne oldu diye şaşkın gözlerle bakıyorum çevreme. Anlamsızlıklar yüklüyorum beynime. Acımıyor artık canım. Hissetmiyorum hiçbir duyguyu. İçimde kocaman karanlık, bir boşluk. Dolduramıyorum kimseyle. Hissetmiyorum hiçbir duyguyu. İçimde kocaman karanlık bir boşluk. Dolduramıyorum kimseyle. Gitgide büyüyor yalnızlık. Gitgide büyüyor yalnızlık. Artık barışıyorum aciz bedenimle. Sınanıyor olmalıyım kocaman bir yükle. Düşüncelerim berrak, düşünmüyorum hiçbir şey. Fazla yorulmuşum, yorgun hissediyorum. Yorgun hissediyorum. Her an kapanacak gibi gözlerim. Direniyorum. Biraz daha, biraz daha görmek için güzellikleri. Sonunda kurtuldum acı veren her şeyden. Vicdanım rahat, ufkum açık. Vicdanım rahat, ufkum açık. Ufkum açık.